Rezalet bu, iğrençlik! Öldüreceğim onu, geberteceğim! Namusumuzu beş paralık etti orospu! Sürme elini ona!
Kalk aç kızım.
Abla! Nasılsın Nurten? Canım benim, iyi misin?
Sağ ol abla, hoş geldin.
Hoş bulduk. Al bak, bu senin.
Teşekkür ederim.
Merhaba anneciğim. Haklısın, geciktim. Haber de veremedim. Bu sana anne. Acele oldu, kusura bakma. Benim aslan abicim nasıl bakalım? Kızdı mı kardeşine? Belki bu onun kızgınlığını hafifletir.
Teşekkür ederiz. Ama ne zahmet ettin kızım. Bize en büyük hediye eve dönmüş olman.
Sağ ol Melis.
Zamanım olsaydı daha çok şeyler alırdım. Ama bir an önce sizleri görmek istedim. Hem parayı elinize verirsem istediğiniz, beğendiğiniz şeyleri alırsınız diye düşündüm.
Yani bunun üstüne bir de para mı vereceksin bize?
Tabii, çok kazandım çünkü. Benim sizlerden başka kimim var ki? <laughs> Sağ ol ablacığım. Öyle yoruldum ki.
Haklısın yavrum. Öyle şaşırdık ki sana otur bile diyemedik. Otur rahatına bak, üstünü çıkar, ayakların için sıcak su yapayım mı? Canım kızım.
Yok anne, hemen gideceğiz.
Gidecek misiniz?
Evet, bir film için anlaşma yapacağım, bekliyorlar.
Ne? Filmde mi oynayacaksın abla?
Evet, anlaşırsam haftaya başlayacağım. Engin de ev arayacak.
Ev mi?
Evet. Etiler tarafında büyük bir ev bulacağım. Burada oturmak yakışmaz size.
Yoksa siz başka semtte mi isterdiniz?
Biz mi?
Tabii ya, bulacağımız evi sizin de beğenmeniz gerek. Sevilmeyen yerde oturulur mu hiç?
Yani o evde biz de mi?
Aşk olsun Muzaffer! Sizi burada bırakacağımı mı sandın yoksa? Anca beraber, kanca beraber.
Aslan kardeşim benim. <laughs> Bir tanesin sen.
Canım yavrum, kraliçem benim, iyi kalpli temiz kızım, meleğim.
Bak canım, yalnızsın. Sevgilini bekliyorsun. Geciktiği için üzgünsün.
Peki efendim.
Hazır mıyız?
Hazır hocam.
Çekiyorum.
Alo, Melis Hanım, telefon.
Alo?
Merhaba, nasıl gidiyor?
Çok iyi. Sevdim bu işi. Neredesin?
Harika bir ev buldum. Deniz manzaralı, geniş balkonlu, kocaman bir ev.
Yaşasın, kaça?
Aylık 3 milyon. Bir yıllık kadar da peşin istiyorlar. Telefon vesaire için de depozito olarak 10 milyon istiyorlar.
Konuşmayı kısa kes kızım, seni bekliyoruz.
Geliyorum.
Geliyorum mu dedin?
Sana söylemedim, setten çağırıyorlar da.
Hadi.
Geldim. Sen gerekeni yap sevgilim, akşama görüşürüz.
Dur Melis, kapatma.
Hadi kızım, kes şu konuşmayı.
Geliyorum efendim. Ne var yine, beni bekliyorlar.
Emlakçı da bizi bekliyor. Paranın bir kısmını vermezsek hemen evi başkası tutacak.
Şu anda bir şey yapamam, para bankada. Hem setten çağırıyorlar, kapatıyorum.
Dur, kapatma.
Kızım uzattın ama.
Engin lütfen anla beni, çok zor durumdayım.
Sen de beni anla. Adamlara söz verdim. Ayrıca bu güzel evi kaçırmak istemiyorum. Bir şeyler yap, verelim şu parayı.
Çok anlayışsızsın, tamam dedik. Özür dilerim efendim.
Özür dilemek hiçbir şeyi çözümlemez küçük hanım. Daha ilk filminde bu kadar insanı bekleterek telefonda lak lak edersen yürütemezsin bu işi.
Kahvaltı ettiniz mi anne?
Hayır kızım, istemem. Bana bir Nescafe yap, sütlü olsun.
Bana da.
Tamam anne.
Dün gece neredeydin gene?
Diskodaydık. Sonra da bir kız arkadaşın evine takıldık.
Hadi hadi, iyisin.
İyi olmasına iyiyim de ekonomik durum bozuk. Melis uyanmadı mı daha?
Uyuyorlar. Dün gece çok geç geldi. Çekim uzamış. Öyle yorgundu ki zor attı kendini yatağa.
Uyandıramaz mıyız?
Neden?
Para isteyeceğim.
Ne biçim adamsın sen be? Daha dün 500 bin lira vermedi mi sana? E yazık değil mi Melis'e?
Ne yapayım anne, yetişmiyor.
Bir 500 kağıt daha kopartırsam yaşadık ha.
Allah güzel kızıma kuvvet versin. O olmasaydı hala gecekonduda sürünecektik. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ne olduk değil, ne olacağınızı düşünün.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Hey yavrum be, şu güzelliğe, şu asalete bak. Şöyle otur kraliçem. Nurten, benim fincanı ablana ver.
Yok, istemem. Engin kalkınca birlikte kahvaltı ederiz.
Uyuyor mu hala?
Hı hı.
Aa, neme lazım. Çok kral delikanlı ha. Bayılıyorum enişte beye.
Enişte dedi de aklıma geldi. Ne olacak bu işin sonu? Kızım Allah her şeyi gönlüne göre versin de sonuç ne olacak?
Ne sonucu?
Engin'le senin durumun canım, hep sözlü mü kalacaksınız?
Bilmem. Hiçbir şey söylemiyor.
E sen söylesen?
Yapamam. Ölürüm de bana nikah yap diyemem ona. Kendisi düşünmeli.
Aman boş ver, birbirinizi sevdikten sonra bir imza eksik olmuş ne çıkar değil mi?